Bakın şu drone'dan yapılmış bir araba. Gerçek anlamda uçuyor. Şunlar elektrikli bisiklet herhalde. Sanırım. Motor bisiklet. Şuradakiler. Bu da değişik bir motosikletmiş. Bu da akülü bisiklet. Motosiklet. O neymiş? Sıra dışı bir araba. Ne var burada? Bu ne? Ha? Gidiyoruz. Evet, şu güzelmiş bisiklet. Ha, bu da ne?
Tekne.
Ee, ha. Şöyle büküldüğü zaman şeye mi çıkıyor? Üstüne çıkıyor herhalde su. Motor. Şu motosiklet de güzelmiş. Don't, please don't open the door. Şu bisiklet mi bu ne? Bu da motosiklet herhalde. Bu da değişikmiş. Burası ne? Otel.
Evet. Sabah Bay Sanat diye bir restoran var. Michelin Guide'ında olan bir restoran. Burada Zürich. Ceza mı yiyeceğim baba sen Allah aşkına?
Ne cezası?
Yaya cezası.
Onun görevi de o. Düdük çalmak. <laughs>
Yani burada arabanın önüne atlayayım, öleyim demek de yasak.
Öyle. Burada ne varmış? Burası otel.
Otel burası.
Hı.
Stay.
Işıklandırmaları güzel yapmışlar. Q N B.
Sana bir tane gimbal alacağız. Gimbal.
Katar National, National Bank.
National.
Bunlar şey aldılar ya, Finans Bank zaten aldılar ya.
Kimden aldılar ya?
Yunanlılardan.
Yunan mıydı Q N B?
Finans Bank Yunanistan'a etti ya.
Yatırım finansman mı?
Yatırım Finans Bank değil. Finans Bank.
Hmm.
Burada ne varmış? Çiçekçi.
Ama ne yaparsan yap dünyanın en büyük beş bankası Çin'e ait. Bank of China. üç numarada ne olması lazım? seksen milyar dolar mı ne değere sahip.
Evet. C N B C, şey, C B C.
C B C şey e, C B C var. E, I, I C B C var ya.
Ha.
O işte dünyanın en değerli bankası.
Burası neymiş? Kahveci.
Ağlayan duvar.
Su akıyor bak.
Ağlayan duvar. Ondan sonra Bank of America bile altıncı yedinci sırada ne?
Artık o kısmını bilmiyorum Mete ben. Detaylara çok hakim değilim. Burası neymiş? Araba müzesi.
تعرف هذا ال sword مال عمار؟ عندك sword.
Bıçak müzesi mi nedir? Ha? Open diyor. Girelim mi? Bakalım mı?
Yok yok gel.
Open diyor ama.
Valla gidelim gel ya.
Giriliyormuş, gel. Gel girelim bakalım. Museum. Is it free or?
I didn't get you.
Museum.
Museum?
Yeah? Is it is it museum here?
Yeah, this the other side is museum. Private museum.
Ah, here?
This is store.
<laughs> Okay. Okay. Ha, burası store'muş Mete. Baksana. Vay. Ejderha kafalı, şey, kobra kafalı.
Ne kadar yazıyor mu?
Üstüne yazıyor.
Aa, bak bu da Jaguar.
Kaç yazıyor?
Bak.
Bilmiyorum ki. O da jaguar. Bu kartal.
Klasik. Ha.
Güzelmiş ama. Asa.
Bak şu, şu çakılar yirmi bin lira.
Şu neymiş? Kurt mu ne bu? Tilki.
Bu ne bayrağı? İsrail değil mi?
Ee, İsrail değil ya. O kat şey Dubai bayrağı değil mi? This is Dubai uh, flag ya.
Birleşik Arap Emirliği.
Dubai, Dubai.
Here everything for sale.
Ha.
Burası dükkanmış Mete.
Baba iki bin yedi yüz lira.
Burada. Ha. Çakmağa bak Mete. Şey çakmağa bak hele. Ee, tabanca çakmak. Lazer.
Bizim orada sanırım
Bu neymiş?
pusula.
This is e, dürbün herhalde.
Gözlüğü mü diyorsun?
Ha, gözlük.
Uh, yeah,
The glasses.
yeah, same.
What is the glasses? Fern?
Yeah, for not that range, but same.
Ha.
Hı.
It's the same, yeah.
Uh, binocular, you can say.
Ha. Mete senin saatlerden, şey saatlerden çakma saat bu ama.
Benimki saç değil, çakma değil burada.
Bunlar, bunlar hepsi çakma.
Diyorum ya sana bizim orada sa- Perşembe pazarında satılanlar burada dört yüz kırk riyal.
Ha? He. Bunlardan. Bunlar şey çakması.
Demiyorum.
Ha? İmitasyon çakmalar.
Neyse. Hadi gidelim.
Dur bakıyoruz, acele etme. Siz de hemen gitmek istiyorsunuz.
Yoruldum ya.
Geziyoruz. Acele etmez yürüyüş.
Air condition.
Air condition? Or Erdbeben. Deprem.
Earthquake.
Earthquake mi?
Turbulence.
Burası deprem bölgesi değil diyor çocuk.
He.
Nereden biliyorsun? Sen mi karar veriyorsun?
Fiyatlarını kontrol etmiş.
Allah o, o Allah olacak der olur, değil mi? E, ona bakarsan Konya'da e, deprem bölgesi değil ama oluyor. Lazer.
Direkt Konya merkezli mi oluyor yoksa yansıyor mu?
Merkezde oluyor işte, İç Anadolu'da oluyor. Bak.
Hmm.
Şu.
Baksana şunu iki bin yedi